Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de Deliveryman Simulator oynayacağız. Hadi bakalım videoya geçelim. Arkadaşlar uzun zamandır video yapmıyorum çünkü yani mikrofonum bozuktu. Arkadaşlar mikrofonum yani artık çalışıyor. Artık video çekebileceğim. Merak etmeyin yani. Evet başlıyor. Evet. Şimdi buradan yüksek kalite yani bilgisayar seçtik. Evet. Bu ne? Boş ver. Atla. Evet. Evet arkadaşlar. Oğlum nereye gideceğiz? Oğlum kutu çekmeyeceğiz mi? Dada. Açıyoruz. No. Nuba açıyoruz burada. Kedi. Sıradan. 53'ten çıktı bir de. Evet. Nereden takıyoruz? Şuradan. Değil mi? Aynen. Takıldı değil mi? Aynen. Arkamda. Şimdi başlayabiliriz. Çok ağır. Bir tane iyi. Brr. Arkadaşlar bunu yapa yapa geçeceğiz. Bugün hepsini bitiremeyeceğiz ama ikincisine geliriz herhalde. Gelemezsek de yani ne bileyim. Lan iki bile mi götüremiyorum? İçinde ne var acaba? İçinde her ne varsa arkadaşlar yani içinde her ne varsa çok ağır olmalı. Arkadaşlar bu arada bunları yaptıktan sonra burada güçleniyorsunuz. Ama egzersiz yapamıyorum. Oğlum yapıyoruz ya. Ha burada yapabiliyoruz. Almak ister misin? Evet. Şunu alsak mı lan? Boş ver almayacağım. Belki gerekirse şunu alırız ama. Çok pahalı ama. <laughs> Hiç pahalı değil. 19 Robux veririm ona. Evet bakalım ne kadar hızlanmışız. Nice. 3'ü götürebiliyor muyuz? 5 direkt 5 oluyor. Oğlum biz kime götürüyoruz bunları? Orada hiç adam yok. Bir de teslimatçıyız. Küçük kutu 3 tane alabiliyor muyuz? Daha çok alamıyoruz.
Bir saniye, kaç Robux bu? Tam bir tane daha alamıyoruz. Bir tane almıştık. Herhalde başka bir şey tık. He, dur. Oğlum niye taşıyamıyorum? Neyse boş ver, şunları yapalım. Evet. Arkadaşlar böyle gelişmek çok zor ya. En iyisi bir tane alayım. Buradan bir enerji nerede? Ha, şurada. Bir alalım. Ya 19'da bir şey yok aslında. Alalım. Evet. Bayağı geldi. Evet. Burayı yapamıyoruz. Evet arkadaşlar. Bunları bir yapalım. 10 saat sürecek galiba. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Bayağı pahalı bir şey aldık galiba. Oğlum 19 Robux'a böyle bir şey olacağını hiç tahmin etmedim. Şimdilik bu kadar yeter bence. Oğlum dur lan. Hop. Kanka. Dur lan. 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 Hani 5 saat böyle duracağız. Oğlum nasıl çıkacağız? Kanka 3 tane alsam da olur. Hadi bay bay. Ben gidiyorum. En sondan birazcık daha alarak. Lan. Bir tane şunu alabiliyoruz. Kaç? Güzel. <coughs> Evet. Birazcık uzun sürecek gibi. Yok ya, kış sürmez. Uzun sürmez burada. Güzel. 8 oldu. Hayır. Taşıyorduk ya. 2 taşıyormuşuz.
Unutuyorum ya. Evet, şimdi şuradan bir yapalım. 93. Koltuk değil ki. Arkadaşlar bu koltuk değil. Koltuk diyor ama. Dur bir saniye. Şöyle gidebilir miyiz? Yok. Hiçbir şekilde gidemeyiz. Evet, şunu da aldık. Şimdi 2-2 buradan bence yaparız diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, zaten burayı yapamayız. Bugünlük bu videonun da sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.